Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu şekilde silikonlu bir oyuncak gerçekleştirdim. Buradan bu şekilde yerde arkadaşlar bu şekilde silikondan bir araba yaptım. Böyle dö dö böyle dönengeçli bir tıngırtılı çıngırtılı bir araba. Bunu biliyorsunuzdur. Evet. Burada gördüğünüz gibi farklı bir farklı bir deneyim sundum sizlere. Gerçekten çok eğlenceliymiş. Ben de bunları güzel buluyorum zaten. Bu şekilde öncelikle size Öncelikle siz de kanalımıza abone olup like atmayı ihmal etmeyin. Böyle yaparsanız çok sevinirim. Her zaman kanalımdan haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde bunu, bunu size tanıtmak istedim. Gerçekten çok güzel bir görünüme sahip. Ama evet ama hijyenik mi ondan çok emin değilim. Çok bakımlı ol olmayabiliyor tabi. Bu şekilde arkadaşlar bunları buradan bu şekilde mutfağa giderken falan ayağınızda böyle böyle ufak gitmeli bir şekilde yerleri süpürebilirsiniz. Bu şekilde bir bu, bu şekilde bir alete sebep oluyor. Ama gerçekten de çok güzel. Neyse. Bunu da gösterdiğimize göre ger gerçekten güzel bir görüntüye sahip. Buradan bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, öyleyse şimdi hoşçakalın.